Venüs bazen sabahları görünür. Güneşten önce doğar ve doğu ufkunda onu görebilirsiniz. Akşamları da batı ufkunda görünebilir. Çünkü güneşten sonra batar. Eski zamanlarda Yunanlı astrologlar ve astronomlar onun Venüs olduğunu anlamamışlardı. İki ayrı gök cismi zannediyorlardı. Bu yüzden Fosforus ve Hesperus adında iki ayrı gezegen uydurdular. Sabah yıldızına Fosforus, akşam yıldızına da Hesperus dediler. Çok sonraları Pisagor onun tek bir gezegen olduğunu kanıtladı ve onun da Venüs olduğunu kanıtladı. Fakat Yunanlılara gelmeden binlerce yıl önce Sümerliler o engin bilgeleriyle, ki astrolojinin de çıkış noktasıdır Sümer zaten. Keza matematik, astronomi gibi diğer şeyleri de sayabiliriz. Onun Venüs olduğunu biliyorlardı. Fakat bu bilgi kayboldu ve Yunanlılar böyle bir safsataya bulaşmış oldu. Günümüzde süre giden copy-paste manyaklığı o zamanlardan beri var. Sadece günümüzde yoktu. O yüzden de bu safsata, yani Fosforus ve Hesperus safsatası günümüze kadar copy-paste'larla süre geldi. Şimdi akşam yıldızı olduğunda ya da sabah yıldızı olduğunda Venüs'ün farklı anlamlar ifade ettiği söylenir. Bu tarihte çok karmaşıktır, her astrolog için farklıdır. Aynı zamanda istatistiklere bakıldığında da bunun böyle çalışmadığını görüyoruz. Akşam ya da sabah yıldızı olma hadisesi Venüs'ün hiçbir mana ifade etmiyor. İyi ve kötücül safsatacı astrologlar genel olarak böyle kullanıyorlar. Halbuki bir astrolog bir gök cismini yorumlamak isterse onun burcuna bakar, düştüğü eve bakar, açılar adını verdiğimiz diğer gezegenlerle olan etkileşimlerine bakar. Dolayısıyla bu iş o kadar kolay değildir. Hani astrolojiyi çok iyi bilmeyenlerin genel olarak bu safsatayı çok kullandığını ne yazık ki görürüz. Ama dediğim gibi safsata ve istatistiksel olarak da çalışmıyor. Bu videoya birkaç harita da eklerim.